Yükseltin. Canlı yayın yap. Bana mesaj geldi.
Yani böyle tıklayıp canlı yayına geçebilirim. elli abone ulaşarak canlı yayın yapmaya başlarsınız diyor. Ben de ulaşmışım zaten.
He. Önce bin abonen olsaydın. Sonra da düşürdüler.
Ama sen canlı yayın açtın.
He, canlı yayın açtım. O dedi. Bana mesaj geldi. Bazıları şey yapmadan da bakıyor değil mi? Girmeden.
Bilmiyorum ki.
He, şimdi sen beğeniyorsun.
Ee,
<laughs> Benim bir şeyim var. Bir seyircim var. Hoş geldin yeğenim.
ben de çıktım. <laughs>
He, çıkıyorsan çık. Bu kadar beğendin yeterli. E kalk, gel canlı yayına git kitlenizle. Kitlem yok. Gelmiyor kitle.
Bir günde shorts videom yirmi beş izlenmiş. otuzmuş. Ne kadar çok maşallah.
Ya bazen izleniyor. Abonman biraz daha yükselirse daha iyi izleniyor. Ben bir ara bir gecede tam üç bin izlendi.
Ee,
Ondan sonra durdu. YouTube yapıyor onu. Tabii çok insanlar gelip izlemese YouTube şey yapmıyor.
ya analizleri falan sürekli ben analizlere falan sürekli bakıyorum. Mesela videonu kaç kişi izlemiş. Mesela YouTube kaç kişinin önüne çıkarmış, o kaç kişiden ne kadar izlemişler. Video, videonun sonuna kadar izlemiş mi mesela, ona göre yükseliyor bak.
Kısa kısa yapıyorlar. He. İşte sonuna kadar izlemiyorlar. Böyle göz atıp geçiyorlar.
Ee,
O da yükselmiyor işte.
beş kişiye göstermiş, hiç kimse izlememiş. Gösterim sayısı beş, izlenim sayısı sıfır. O yüzden böyle olduğunda artık göstermiyor yani. Böyle yüz kişiye falan gösteriyor ya da iki yüz kişiye.
O, o short olandır he.
Yok, normal video.
Bak mesela bir tane daha normal videom var. Onunla da çok uğraşmıştım. O hiç hiç izlenmedi. altmış altı kişi izlemiş.
Ya sen o şeyi paylaşmışsın, oyunu güzel yapmışsın ha.
Bak iki yüz seksen iki kişiye göstermiş. Sadece elli altmış kişi, tek altmış sekiz kişi izlemiş.
Bizim benimkini de öyle yapıyor. Az izliyorlar ya. Abone, abone olanlar izlemiyor, abone olmayanlar izliyor. Canlı yayın onu yaptım, ne oldu? En iyisi çıkayım gideyim.
<laughs>
Kandırıyor beni, ne paylaşıyor ne bir şey. Al.